Yusuf Oktaş ve Sema Koca, Türkiye'nin turizm başkenti Antalya'nın Manavgat ilçesinde muhteşem bir düğünle dünya evine girdi. Koca ve Oktaş ailelerinin düğününe kusursuz ambiyansıyla Kaplan Düğün Salonu ev sahipliği yaptı. Çiftin ilk danslarına Mustafa Ceceli'nin Sultanım parçası eşlik etti.
Kabul et ne olur ey sultanım, aşkınla yanmaya geldim. Canımdan başka servetim yokken canımdan geçmeye geldim. Kabul et ne olur ey sultanım, aşkınla yanmaya geldim. Kabul et ne olur ey sultanım, aşkınla yanmaya geldim.
Oktaş çiftinin hareketli parçalardaki performansı görülmeye değerdi.
Yıkılıyor, yıkılıyor maşallah. Helal olsun.
Kaplan Düğün Salonu'nun müzisyenlerinin canlı performansı davetlileri adeta piste döktü. Dolarların havada uçuştuğu görkemli düğünde eğlence kelimenin tam anlamıyla tavan yaptı. Sivaslı Koca aileleriyle Gaziantep'li Oktaş ailelerinin en mutlu gününde davetlilerin yoğun katılımı dikkat çekti. Oktaş Kuruyemiş'in ortaklarından olan Yusuf Oktaş, Manavgat'ta dört şubesiyle yaklaşık çeyrek asırdır kuru yemiş ve baharat alanında Oktaş Kuruyemiş markasıyla hizmet veriyor. Davetleriyle tek tek ilgilenen Oktaş Kuruyemiş Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Oktaş, bütün katılımcılara ve Kaplan Düğün Salonu sahibi Kervan Kaplan'a hizmetlerinden dolayı teşekkür etti. Mehmet Oktaş genç çifte mutluluklar diledi.